AYT ağırlıklı çalışalım. Matematik açığımızı fendeki sözel kısımlarla kapatalım diye böyle bağıra bağıra bir hal oldum. 4 matematik yapıp 4000'e girmiş. Daha ne olsun? Selam arkadaşlar. Bu videoda çok sinirli bir şekilde bir şey söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, 4.25 TYT matematikte sözelde 4000'e giren öğrencinin netlerini söyleyeceğim size. Ama bu videoda sözelcilere çok sinirliyim. Birincisi, çoğu sözelciye ben diyorum ki matematik açığını fendeki sözel kısımlarla kapatalım. Bas bas bağırıyorum. Çoğu sözelci bana diyor ki siz hiçbir şey bilmiyorsunuz, bana matematik yazın. Bu öğrenci 8 net fen yapmış, 4 net matematik yapmış ve AYT ağırlıklı çalışmış. Ben çoğu sözelciye AYT ağırlıklı çalışalım, matematik açığımızı fendeki sözel kısımlarla kapatalım diye böyle bağıra bağıra bir hal oldum. Yani sözelcileri buna ikna edene kadar canım çıktı. Çok sinirliyim o yüzden bugün. Neyse, netlere geçiyorum. Türkçe 33'e 7 yapmış. Güzel bir sözelciye göre. Sosyal 18'e iyi, çok güzel. Çünkü sosyal zordu geçen sene. Neyse, matematik 6 doğru 7 yanlış. Yani 4 net yapmış. Çoğu sözelciye diyorum 0 matematikle bile sözelde 4000'e girebilirsin. Ama inatla ay bana matematik yazın. Ay matematiksiz sınav matematiksiz sözelde derece olmaz diyorlar. Dershane hocam bana şöyle yazdı. Hadi oradan ya. Bak kız gitmiş onun yerine fenden 8 tane işaretleyip matematik açığını kapatmış. Ve AYT ağırlıklı çalışmış. Gitmiş edebiyatı 23'e 1 yapmış. Tarih 1 7'ye 2 yapmış. Coğrafya 1'i 5'e 1 yapmış. Tarih 2 çok detay ve zordu. Tarih 2 6'ya 5 yapmış. Coğrafya 2'yi 11'e 0. Felsefe grubunu 8'e 4 yapmış. Bakın OBP 85, OBP'siz hali 4199, OBP'li hali 4284. Çok